Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar e, takım çarpışması girdim arkadaşlar. Takım çarpışması dereceli arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, Alok çekilişi devam ediyor arkadaşlar. Bir hafta boyunca arkadaşlar devam, devam edecek Alok çekilişi arkadaşlar. Alok çekilişine katılmak istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmalısınız arkadaşlar. Şimdi bir tane arkadaşlar takım çarpışması dereceli girdim arkadaşlar. Ve e, ben e, video çekmek istiyordum arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane headshot vardı. Bir tane headshot arkadaşlar. Şimdi bir tanesi de bayıldı. Şimdi arkadaşlar nerede? Ya üçünü bayılttım, kaldırıyor ya. Kazandık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben A N M aldım arkadaşlar. Şuradan bir tane bomba alalım. Şuradan bir tane sağlam sıktılar ya. Şuradan biri geliyor. Bir headshot deneyelim. Arkadaşlar ikinci round arkadaşlar. Düşmanlarımız uttu arkadaşlar. Şimdi kazandılar yani. Arkadaşlar bu arada Free Fire devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben dalacağım ya. Şuradan geliyor. Mu. Şimdi bir düştü arkadaşlar. Arkadaşlar üçü de düştü arkadaşlar bizimkilerin. Şimdi ben geliyorum. Aa, ya. Şimdi arkadaşlar oyuna odaklı olduğum için arkadaşlar çok konuşamıyorum arkadaşlar. Nasıl ya?
Oha. Şimdi arkadaşlar ben şuradan şunu getireceğim arkadaşlar. Şu maçı çevirsek çok iyi olur ya. Şurada biri var. Şimdi arkadaşlar ya şu öldü arkadaşlar. Şimdi yukarı kaçalım. Bir tane can basalım arkadaşlar. Bence kaybettik. Kaybettik. Şimdi şuraya düştü bir arkadaşlar. Ve üç arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nerede şunlar? Ben bir tane bomba atacağım arkadaşlar. Ya atamadım. Oha yuh. Arkadaşlar bombamı birini düşürttüm. Gel kaldır kardeşim gel. Kaldırsana ya. Ve arkadaşlar kaldırıyor. Ee, arkadaşlar üç üç oldu arkadaşlar. Çevirdik mi? Şimdi göreceğiz alacak. Şimdi arkadaşlar biri düştü arkadaşlar. Şimdi şuradan biri var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar. Oha. Şuradan vurdu ya. Ve arkadaşlar manyak bir arkadaşlar geri dönüş yaptık. üç birden arkadaşlar dört iş yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.